Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün G T A San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, e, en son bizimkilerin, yani bizim hainlerin kokain fabrikasını falan patlattık. Ryder'ı da öldürdük. Gayet güzel devam ediyorduk yolumuza. Bu arada telefon çalıyordu oyun içinde. Bu yüzden e, burada başlatmaya karar verdim. Başladığımız gibi telefonumuzu hemen açıyoruz. Bakalım bizi kim arıyor.
Speak on it.
This is a friend of yours. I've got some information relating to your brother.
Bu kim lan?
Come to my ranch and I'll explain. It's in Tierra Robada. Cross the Garber Bridge, head south.
Hadi bakalım.
Who the fuck is this?
I can't talk right now. Get your ass over here.
Mom's always told me not to talk to strangers.
Hah.
And look what happened to the bitch. Now, if you want your brother to go to sleep tonight with his tongue intact, get your ass over here.
Ne diyorsun lan sen?
Goodbye.
Kim oğlum bu? Hayırdır lan, nasıl bir tehdit bu? Gidelim bakalım. Kimmiş bu? Bu arada oyunun farklı bir yere açılıyor şu an. Vay. Los Santos'ta görevlerimizi yaptık. San Fierro'da sanırım görevlerimizi artık tamamladık. Ve farklı bir yere gidiyoruz. Burası neresi tam olarak bir bilgim yok. Gidelim bakalım. Ve ben burayı hiç hatırlamıyorum garip bir şekilde. Burası neresiydi ya? Hiç hatırlamıyorum. Gidince görelim bakalım. Evet, lavuğun çiftliğine geldim. Garip ve güzel bir çiftlik evi varmış. Sanki hatırlıyorum ben burayı. Canavar isimli görev. Bunlar çiftlik çalışanları sanırım.
So fucking welcome, man. What you know about my family?
Now first we need to see what you're made of.
What it look like I'm made of?
Ne gibi?
Pudding?
Puding.
Anger and hate, and that's what I like about you. Hey, there's a truck in the garage. What do you say we take it for a spin?
Here's the deal. This is all about speed and commitment. You got G P S in the cab.
Bu lavuk muymuş o?
Get to each set of the map coordinates as quick as you can. Make it to all the coordinates, then get the truck back here. Lose the truck, and you fail.
İyi.
First, what's the G P S? Second, fail what?
G P S o zamanlar yeni bulunuyor herhalde.
And third, who the fuck are you?
Sorry. Need to know basis only. Oh, one more thing. This baby's got four-wheel steering instead of a handbrake. Good luck.
Dört tekerlek hareketi derken. Hadi bakalım. altı otuzdan önce bitirmen lazım mı? Oğlum saat zaten altı otuz. Yuh. Space tuşuna basılı tutarak dönmek istemiyorum. Nasıl bir görev bu ya? altı otuz oldu ki saat. Dur bakayım görev iptal mi olacak? Çünkü saat altı otuz oldu. Saat çok hızlı ilerliyor oyunda. Bu gerçek hayattaki saniye gibi ilerliyor. Yok. Tamam. Bir şey olmadı. Canavar kamyon görevindeyiz bu arada. Canavar dediği bu kamyonlar.
Canavar kamyon ku- kullandırtıyor bize. Garip. otuz beş tane checkpoint varmış bu arada ya. Oo, oh. Bir de geri göndereceğiz bu arabayı, geri götüreceğiz. Tamam, bunu da aldım. Nereye geldik abi? Nevada'ya falan geldik herhalde. A B D eyaleti. Çöllere geldik. El freni yok. Dört teker var dediği sanırım böyle hani drift çekerek, yani drift atarak dönme olayı. Çünkü öyle dönüyor. Öyle düşünüyorum. Daha çok checkpoint var. Bakalım bizi ne kadar saçma salak yerlere götürecek. Mount and Blade köyü gibi amına koyayım. Bu ne böyle? Hmm, geri götürecek sanırım bu saatten sonra. Umarım geri götürür. Checkpoint'le. Ki muhtemelen öyle olur ya. Hadi oğlum. Aynen bak direkt kıçına atıyor. Dört teker olayı dediği bu herhalde. Bak direkt kıçına attı yine. Bu arada geri götürmüyor sanırım ya. Hala saçma sapan dolanıyoruz. Abi lütfen düzel. Oh, kamyon patlayacak diye altıma sıçtım. Yemin ederim çok korktum ya. otuz iki tane checkpoint almışım. Patlasaydı gerçekten çok sıkıntı yaşardım. Bu arada bitmek üzere, bakalım. Bitince ne geçecek elimize? Altın plaket mi verecekler artık? Ne verecekler bilmiyorum. Evet, geri getirdi bizi. Çok güzel. Çok sevindim. Bir de geri gelmesi var sanıyordum. Evet, süremiz çok iyi değil.
Pretty good for a ghetto boy. Boss will be in touch.
İkinci olmuşuz. Hadi bakalım. Patron iletişime geçecek dedi ama herhalde birazdan telefonumuz çalar diye düşünüyorum. Şurada biraz bekleyelim. Bu arada iyi para kastık. bir, on, yüz bin, on bin, yüz bin, yüz on bir bin, yüz on yedi bin pardon yüz on bir bin diyorum ya. yüz on yedi bin paramız var. Aynen, patron arıyor.
Who the fuck is this?
Son, get back to the ranch and I'll explain everything. And I mean everything.
Açıkla bakalım.
Can't you just tell me now?
Hadi ya.
I guess not.
Her şeyi açıklayacağım dedi. Açıklasın abi, geldik. Üstad neredesin? Kaçırmak isimli görev. Çok merak ettim. Kimsin, nesin, necisin?
Hey, Carl.
Hey, what the fuck, man? Hey, Toreno, I, I told you my bad, man.
Aha.
What the hell can I say? I screwed you over.
Calm down, kid.
Just go ahead and kill me then.
Calm down.
Man, you ain't nothing but a fucking yayo dealer anyway, Toreno.
Shut up and sit down. Well, you think I'm a drug dealer? And you think you're a crusader for good? Do you have any idea what's going on? Any idea whatsoever? Do you?
Bu adam Mike Toreno'nun yanında görmüştük hatırlıyorsanız.
Do you? Nah, I pay as little attention to things as possible.
Do not be a fucking smartass with me.
Onunla ortaklık yapıyorlardı. Yani öyle gözüküyordu.
I work for a government agency. It is not important which one.
Aynen F B I bu adam.
Try not to confuse Yes, when we last met, I was involved in battling threats in Latin America by any means necessary.
Ben o zamanlarda da demiştim bu adam F B I'ye benziyor diye. F B I ya da C I A.
That does not make me a drug dealer. Now, the money that we raised, the friends that we won over, have helped us immeasurably in our overseas interests.
Government agency?
Kids like you, you expect heroes. We're fighting a war out there. I'll be a hero and I'll lose.
Kanka biz de elimiz sikimizde gezmiyoruz.
And what do we have?
Biz de kendimizce bir şeyler yapıyoruz.
Communism in Ohio. People sharing. Nobody buying stuff. That kind of bullshit. So relax and listen.
All right, all right. I'm listening.
I know what kind of guy you are. I need a guy like you to do things I can't get caught doing.
Like what?
I need you to commandeer a truck.
Bir tıra el koymam lazım ha?
A rival agency with a confused social agenda. They got things that we need.
Ya nasıl bir görev bu? Rakip kurum.
Now, this is a two-man job. You'll need a friend.
Cesar.
Use your sister's boyfriend, but don't tell him a thing. Remember, I'll be watching you.
Bu kadar güçlüysen siktir git sen hallet. Niye bizi hallettiriyorsun?
I got here as fast as I could, C J.
Yeah, you sure did. How you know I needed help?
<laughs> Man, you losing it, Holmes. You phoned me a half hour ago.
I did? I mean, oh yeah, I did. Sorry, man, I got a whole lot on my mind.
Oo, adam, adam aramış.
Don't fuck with me.
Gel bakalım Sezar.
We need to jack a truck on the freeway.
Hadi bakalım. Tırı kaçırmamız lazım.
Headed to San Fierro.
Nasıl ulaşacağız tıra? Şu büyük otobandan gireceğim. Tamam. Hadi bakalım abi. Ananı satayım. Bu ne lan?
What's the plan?
Aa, ne kadar güzel.
I'm gonna pull alongside and you gonna hop aboard.
Oh, shit, you didn't mention that on the phone.
It'll be a walk in the park.
<laughs> Hadi bakalım.
You know I love her.
Çocuk oyuncağı mı olacak?
There's a rig up ahead.
Tır önümüzde. Tırı gördük. Bakalım atlayabilecek mi Sezar ona?
Speed up, C J. Just a little bit slower. Just a little closer, Holmes.
Oha. Kanka atlayacağım mı?
Slow down, C J. Keep level, C J. Keep level. What do you think? I'm a Mexican jumping bean? Closer.
Atla artık lan. Oh, beni sıkıştırdı.
Hadi oğlum Sezar. Oh be. Sezar halletti adamı, çok güzel. Bravo lan Sezar. Tırı garaja geri götüreceğiz. Şu ileriden bir dönüş gördüm.
Okay, C J, let's get this rig back to the garage.
Eyvallah Sezar kardeşimsin ya. Hiç soru sormadan bana yardım etti vallahi. Böyle adamlar lazım işte. Böyle arkadaşlar, böyle kardeşler lazım. Bu arada geri gitmeyecekmişiz abi. Buradan e, gideceğim. O yüzden. Bu marka dikkatimi çekti ya. Biz bu markayı çok fazla gördük. X-Summer. Nasıl okunduğundan emin değilim. Ama bu markayı çok fazla gördük. Bak onu çok net hatırlıyorum. Böyle binaların logosu olarak gördük. Başka yerlerde de gördük diye hatırlıyorum ama. Allah Allah. Yani bilinçaltıma kazınmış bu marka. Hani yapmak istedikleri şeye gerçekten ulaşabiliyorlar demek ki. Çünkü bayağı kullanmışlar bu markayı. Tırı getirdik. İçeriye de yerleştirdik ve görevimizi böylece tamamlamış olduk. Burada da oyunumuzu kaydedebiliyoruz. Tamamdır. Oyunu da kaydettik. Evet, buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.